Selam arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlere kısaca Hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Tüm oyun ve hizmetleri tek tıkla bulabilir, hesaplarınızı geliştirebilir, oyun içi içeriklere kolayca ulaşabilirsiniz. Özellikle Counter Strike için özel bir pazar mevcut ve en güzeli %0 komisyonla ürün satışı yapabiliyorsunuz. Ayrıca ilan pazarında kurallara uygun şekilde istediğiniz ürünleri satarak para kazanabilir ve kazancınızı direkt banka hesabınıza çekebilirsiniz. Üstelik Zula Altını, Valorant VP, PUBG Mobile UC gibi çekilişlerle de oyun keyfinizi arttırabilirsiniz. Daha fazlası için açıklamadaki hesap.com.tr referans linkimden hemen üye olup fırsatları kaçırmayın, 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 kaçırmayın.
Kapat amına koyayım, kapat.
Ottoman, Ottoman Empire, yes.
What the fuck? Yeah.
Otto, Otto.
Yeah. Abi
I go short.
Abi kalorifer ayarı gösterir misin? <laughs> Gidemiyorum, niye? What up? What up? What up? What up?
What the fuck?
What up?
Ga ik kopstoot en kus ratten.
Blue, where are you from, Blue? Blue.
We're all three from Belgium.
Belgium, Lukaku.
Yeah.
La Kaka.
Lakaka.
La Kaka shit.
Mertens, Mertens.
Hazard. Ja, De Bruyne.
Courtois or Courtois?
Courtois.
Okay. Hayatımda bu kadar kötü oynayıp 3 tane adam vurdum. Daha belli yok amına. <laughs> Shut the fuck up.
Just report yellow. Is we retrieved him from the mental facility.
Yeah, report them, report.
X-Flood'un ace'ini çalmıştın, hatırlıyor musun? Öyle bir şey yapmam ben. Yasin'i vuramayacağını düşünüp vurmuşumdur onu. Öyle bir şey yapmam. Rate sence ne olmalı? Ya abi rate 7 8 4 6 5 4 3 2 ya. Çok şey yapmayın, kafa yormayın abi. Bazıları diyor işte mermi gitmesi için bilmem ne bilmem. Mermiyi götürüyorsan her türlü götürürsün. Boş iş bu onlar. Ayar işi boş iş kardeşim. Immortalizayı senin kafanı sikim ben ya. Şu yazdıklarına bir çeki düzen ver.
I push. I push. Ben direkt lower koşuyorum ya. Short, short, short. Short, short, short. Last one short. Bu ne ya? Bu flashları kim atıyor? Bu çözüm böyle iyi mi oğlum? Nasıl adam vurabiliyor lan? Güzel. 1289 60. A'yı satayım mı B'ye? B'ye rush yapacaklar bence. Hemen B'ye gidelim abi. Maç kaç kaç?
You're looking with up.
B boş.
Long.
Allah kabul etsin. Ezan okunuyor. Last long. Nice. Furia comeback gör, tebrikler, daha kötü yönetilemezdi bu. Ya kanka Furia bilmiyorum, çok garip bir takım olmadı mı sizce de ya? Çok fazla başarısızlar ve hala devam ediyorlar aynı kadroyla. Kanka ben ne malım ya. Last to mid. Last to mid guys.
Ryan'e VS mi çağırıyor? <laughs>
Box.
Yapma. Çağırmaz oğlum adam. Yenileceği maça niye girsin? <laughs> Last middle. Last middle. Biz de bir bok biliyoruz. Counter oynamayı biliyoruz işte. Siz de trollüyorsunuz VS çağırıyor diye. Yapmayın oğlum ya. Guys, what the fuck guys? You? I push.
Yo, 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 NATO, shut the fuck up.
Okay.
Yo!
Sorry, sorry. Lukaku.
Yo, yo. Yo, yo.
Listen to the music, man.
Lukaku.
Lukaku ez a messze, messze
What a shit match.
Box. Shit box.
Uzatmaya bir gitti. Puh. Amına. Gerçekten uzatmaya mı gitti ya? <laughs> Lan. Lan. 3, 2, 1. Flash'ı patlayacağını değil, adamın geleceğini söyledim ama o da olur. Umarım daha fazla uzamaz ya.
Vallahi umarım daha çok uzamaz. Boku çıkar o kadar uzarsa. Last middle. Nice bro. GG. Low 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 low. <laughs>
Oh, buy Zeus. Come on. Short or not?
Out mid, out mid. Şunu vursunlar diye bekliyorum da vuruyorlar ya. Last long.
Zeus. Come on, try Zeus. Handgun. Pistol on. Come on, Kurt. Wurti Wurti. Pistol only. Come on, Kurt. No?
Levo'ya ne olmuş? Ne olmuş?
Where are you from, Metal Jacket? Also from there? Okay. Oh la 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 la.
RR help, RR help, PC GG, CS çöktü. Ben valla hiç anlamam CS'den.
Oğlum siz yardım etseniz adama. Benden niye yardım istiyor? Adam benden yardım istemiyordur. Siz söylüyorsunuz. Guys, what the fuck?
Deagle, Deagle, Deagle. All Deagle. Come on. Deagle, Deagle, Deagle. We all go mid through CT. Come, come, come. Come, come, come.
He he.
Mid run, mid run.
Anladık anladık.
Mid, mid, mid.
Fast.
Double door, CT, two way.
Lower low, lower low. Kagli boom. Kugli boom. Kugli boom. Kugli. What the fuck is jump dead?
Short. Short one. Is defusing the bomb. Come on. Nice.
<laughs> Sorry, that's GG.
Boo. Boop, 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 boop.
One more round bro, one more round. What the fuck?
Yeah, no, but it was GG for the round.
Ha, Lukaku.
No, I'm not.
Lukaku. And then Bukaku.
I'm not. I'm not black.
Okay.
I'm black. My cock is black, I'm white.
You Mertens, Mertens.
Hazard. More like Hazard.
Hazard.
Yeah.
Okay. Well, young Hazard or old Hazard?
Me like Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne.
I couldn't understand you. My retarded friend is talking in between.
Old Hazard or young Hazard?
No, old one.
Old one?
Yeah.
Hazard da iyi topçuydu ha. Vallahi seneler önce, bir 10-15 sene önce. Aa! Long diyor. Last long. GG guys, thank you for the game and fuck you.
Nice, nice, nice.
Yeah.
<laughs>